Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
Acelem var. Hanım bekliyor. <laughs> Teşekkür ederim.
Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
Bilmem. Ger- gerçekten bilmiyorum.
Kim? Hazreti?
Ali değil mi?
Hazreti Ali. Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
Adem miydi? Adem peygamber şey çetmiş oğluna, çedince Allah da kurban şey vermiş koçu, koç da.
Hazreti Adem peygamber diyorsun. Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
Kurban Bayramı abi Müslüman bayramıdır.
Evet.
Bayram olmayınca şey olmaz yani, herkesin gücü yettiği gibi bayram düşer.
Evet. Hangi peygamber vesile olmuştur peki Kurban Bayramı'na?
Kurban Bayramı'na aklıma gelmiyor ya. Biliyordum da unuttum.
Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
Ya biliyordum da unuttum ya.
Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
Hazreti Peygamber.
Hazreti Peygamberimiz, Hazreti Muhammed mi?
Peygamber geldi.
Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
Muhammed Aleyhisselam. Ahmet Muhammed
söylüyorsun Hazreti Adem'in iki oğlu.
Yok. Ahmet Muhammed Mustafa'nın.
Kendi bizim peygamberimiz evet. Hazreti Muhammed vesilesiyle.
Normalde diyor arkadaşın dediği doğru da. Dediği doğru normalde ilk mesela İsmail peygamberden dolayı. İsmail İsmail e, İsmail kesecekti yani. İsmail e, o
Kim kesecekti Hazreti İsmail'i?
Babası kesecekti ya. Ondan ağrı olma da normalde Peygamber Efendimizin süreç yani Peygamber Efendimizin dolayı süreç başladı yani.
Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
Ne desem, elhamdülillah Müslümanız ama.
Evet.
Bunu bilemesem.
Bilemedik mi? Size soralım. Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
İbrahim.
İbrahim peygamber.
Hazreti İbrahim.
Evet.
Olay nedir biliyor muyuz tam olarak?
Kesmek için götürüyor da.
Evet.
Oğlunun adı neydi?
İsmail. İsmail.
İsmail peygamberi.
Evet.
Peygamber.
Sonra?
Sonra gökten kurban iniyor.
Kurban Bayramı çıkıyor.
Kurban Bayramı çıkıyor.
Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
İsmail Aleyhisselam.
İsmail Aleyhisselam. Olay nedir konu biliyor muyuz?
Evet.
Nasıl geçer kaynaklarda?
İbrahim, İbrahim Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a bir kurban Şey yaptı. En sevdiğimden dedi. En sevdiği, Cenab-ı Hak dedi ki en sevdiğim kurban et. E, yüz deve, yüz bilmem hayvan kurban etti ama yine rüyasında dedi ki ey İbrahim en sevdiğim kurban et.
Hmm.
En sonunda Hazreti İbrahim'i, İsmail'i dedi ya oğlum seni kurban edeceğim. O da tamam baba dedi. Sen ne dersin olur dedi. Yani tam bir teslimiyet. Şimdi yok öyle bir teslimiyet.
Evet.
Onun için ve, ve de kesmeye başlayınca rivayete göre Cenab-ı Hak bıçağı çaldı kesmedi İbrahim Aleyhisselam. Yanındaki taşı çaldı derler. Taş ortadan yarıldı ve orada dedi ki Cenab-ı Hak Cebrail Aleyhisselam'a dedi koçu indir İsmail'i kesmesin. İyi bayramlar.
Öyle oldu diyorsun.
İyi bayramlar diyorum.
Teşekkür ederiz. İyi bayramlar amcacığım.
İbrahim Aleyhisselam.
Olayı biliyor muyuz? Nasıl geçer?
Olay e, İbrahim Aleyhisselam rüya görüyor. E, rüyasında oğlunu kurban ettiğini. E, defalarca kez başka kurbanlar ediyor ama Allah Azze ve Celle hani kabul etmiyor. Burada büyük bir imtihan var. Burada çok önemli bir nokta var. E, hadis inkarcılarının şöyle bir şey var. Yani Allah Azze ve Celle nebilerle vahiy dışında konuşmamıştır diye bir şey söylüyorlar. Yani e, İsmail Aleyhisselam beni sabredenlerden bulacaksın diyor. Orada şunu söylemiyor. Babacığım yani bu bir rüya demiyor. Ve e, nitekim e, oğlunu kurban etmeye götürdüğünde bıçağı çalıyor. Hatta ayetlerde de e, sabit bu. <clears throat> Bıçağı çalıyor, bıçak kesmiyor. Sonra Cebrail Aleyhisselam Allahu Ekber nidalarıyla bir koç getiriyor. E, nitekim o koçu kesiyor. Allah Azze ve Celle onu hani aslında burada bir e, imtihan, yani peygamberini imtihan ediyor. Sonrasında kurban da bize farz oluyor.
Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
İbrahim Peygamber.
İbrahim Peygamber.
Teyzem bildi.
Heh.
İbrahim Peygamber mi?
İ- İ- İbrahim Peygamber.
Evet, evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hazreti İbrahim Bey peygamber bir oğlum olsun iste istemiştir.
Evet.
Ondan, ondan dolayı Allah'ın takdiriyle Hazreti İsmail de olmuştur. Hazreti İsmail'e kurban edecekken Allah tarafından nida gelmiştir, koç indirilmiştir.
Evet.
Kurban Bayramı buna vesile olmuştur.
Teşekkür ederiz. Hayırlı bayramlar. Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
Hazreti İbrahim.
Hazreti İbrahim. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
Hazreti İbrahim ve İsmail oğlundan dolayı çıkmıştı.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kurban Bayramı hangi peygamber vesilesiyle ortaya çıkmıştır?
Kurban Bayramı mı? Ee, Hazreti İbrahim. İs, İsmail.
Hazreti İbrahim.
Oğlu İsmail'ini kurban ederken e, gökten bir kurban iniyor.
İbrahim İsmail. Evet.
O da bizlere vesile oluyor. Kurban Bayramı oluyor.
Hayırlı bayramlar.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.